Merhaba arkadaşlar, bir diğer konuya geldik. Bugün konumuz veri tipleri, Python'daki veri tipleri. Tabii birçok farklı veri tipimiz bulunuyor. Bunlar integer'lar, float'lar, string'ler, listeler, tuple'lar, sözlükler, setler, boolean'lar ya da kompleks sayılar olmak üzere birçok farklı veri tipimiz var. Bunların hepsini sırayla öğreneceğiz. Ama ilk önce size en popülerleri, en çok kullandıklarımızı göstereceğim. Zamanı geldikçe sözlükler gibi birden fazla veri ya da listeler gibi birden fazla veriyi tek bir değişken içerisinde depolamayı göstereceğiz. Aslında biz sizden haber birkaç farklı veri tipini görmüştük. Neleri görmüştük? Stringleri görmüştük, yazıları görmüştük, sayıları görmüştük. Bunların nasıl kullandığımızı, hangi durumlarda neyi kullandığımızı göreceğiz. Örnek veriyorum, bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Mesela kullanıcıdan bir değer alınması gerekiyor ya da benim bir yere bir değişkene bir değer depolamam gerekiyor. Ne depolayabilirim? Bir siteye girdiğimizi düşünelim. Siteye girerken kullanıcı adımızı depoluyoruz, değil mi? Kullanıcıya adı yazdım. Eşittir. Kullanıcı adımız genellikle bir yazıdır. Ve diyorum ki admin. Arkadaşlar admin yazdım. Ve şunu söyleyebilirim. Şifremiz ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada kullanıcı adı değişkenin içerisinde tırnaklar içerisinde bir yazı attım. Yani bir metin attım. Şifre değişkenin içerisinde ise bir sayı attım. Gelin bunların veri tiplerine bakalım. Python'da bir değişkenin, bir değerin veri tipini öğrenmek için bir fonksiyon var. Fonksiyon type fonksiyonu. Ben type'in içerisinde yazdığım değerlerin veri tipini görebiliyorum. Mesela ben bunun içerisine Ahmet yazarsam bana bunun veri tipini söyleyecek. Yani bir str demiş. Bu bir string'miş. Bu değişkenleri verelim. Kullanıcı adı. Print type şifre. Bakalım. Kullanıcı adına str dedi. Şifre ise int dedi. Biz Python'da stringlere, yani stringlere kısaca str diyoruz. Aslında bir str veri tipi olarak kullanıyoruz. Ve bunlar Python'da tırnak tırnak işareti içerisine koyduğumuz her şeydir. Yani buraya gelip ben desem ki Şifre eşittir. Yani şifre 2 diyelim. Şifre 2 eşittir. Tırnaklar arasına bak. Bu sefer tırnaklar arasına koyuyorum. 1, 2, 3. Ve bunun tipine bakarsak, şifre 2'nin tipine bakarsak, pardon, şifre 2'nin tipine bakacağız. Bir str olduğunu söyledi bana. Aslında bu bir sayı değil mi? Bunun içerisinde 120 sayısı var. Ama ben bunu tırnakların içerisinde yazdığım için Python bunu bir string ifade olarak algılıyor. Buraya ne yazdığımız hiçbir önemi yok aslında. Ben buraya gülücük bile koyabilirim. Tırnaklar içerisinde olduğu için ben buraya gülücük bile koyabilirim. Herhangi bir şey ne yazdığımın hiçbir önemi yok. Python bunun içerisinde olduğunu düşünmüyor. Ben bunu tırnakla tanımladıysam her zaman bunu bir string ifade olarak alıyor. Bir diğer şeyle tam sayılar, yani integer'lar, int dediğimiz kısımlar. Integer'lar. Şimdi şöyle şunun altına gidelim. Int diye tanımlanıyor ve Python'da tam sayılar int olarak geçer. Yani bu ne demek? Buraya geldim. Sayı 1 dedim. Ve ben bunun içerisine 5 atarım. Print type sayı 1. Ben bunun içerisine 5 atarsam bunun bir integer olduğunu söyleyecek bana. Ve sadece pozitif sayılar değil, eksi, negatif sayılar da atabilirim. Eksi 999 mesela. Bunun bana integer olduğunu belirtecek. Ama şöyle bir şey yapsam. Desem ki 5 bir tam sayıdır. 5.0 aslında mantıken 5.0 5'e eşittir. Ve tam sayıymış gibi gözüküyorlar. Ama çalıştırdığım zaman bunun bana float olduğunu söyleyecek. Bunun bana float olduğunu söyleyecek. Şuraya p yazalım ve diyelim ki 3.14 mesela. Print type pi. Float Python'da ondalıklı sayılar, Python ondalıklı sayılar float olarak geçer. Ve direkt bir float olarak yazılıyor bunlar. Şöyle şey de yapalım. Python'da ondalıklı sayıları Python'da ondalıklı sayılar float olarak geçmektedir. Çalıştıralım. Burada bir hata verdi çünkü yukarı kodu tekrar çalıştırmam gerekiyor ve float olarak geçti. Bir de mantıksal operatörler var. Bunlar aslında iki tane. Bunu lisede mantık dersinde görmüşsünüzdür. Mesela Evli mi? Eşittir. Buradan true veya false diyebiliyoruz. Böyle ikisini de şöyle yazayım. True ya da false diyebiliyoruz. True bildiğiniz gibi doğru, false ise yanlış anlama gelmektedir. Burada önemli bir kriter var. Ben true ve false'un baş harfini büyük yazmam gerekiyor. True ve false'un baş harfini büyük yazmam gerekiyor. Print type evli mi? Çalıştıralım bakalım. Dur, en baş tepesini çalıştım. Bunu tekrar çalıştıralım. Ve boolean ifade olarak geldi bana. Boolean ifade Python'da doğru veya yanlışlar boolean ifade olarak geçer. Onun için başka hangi veri tipleri var? Integer'lardan bahsettim. Float'lardan bahsettim. Boolean'lardan bahsettim. String'lerden bahsettim. Yani metinsel ifadelerden bahsettim. Buradaki sözcükler, setler, listeler ve tuple'lar sonraki derslerin konusu olacak. Çünkü bunlar aslında bizim tek bir değişken içerisinde tek bir değer saklamamızı sağlayan veri tipleri. Bu diğer veri tiplerini sonraki derslerde gördüğünüz zaman şunu fark edeceksiniz. Ben bir değişken içerisinde aslında birden fazla değer atayabiliyormuşum. Listenin içerisinde, sözlüklerin içerisinde, hepsinin içerisinde birden fazla veri atılabiliyor. Peki hocam bir değişkenin içerisinde birden fazla veri atabiliyorsak neden 3-4 farklı veri tipi var derseniz de bunların kullanılma yerleri farklı olacak. Bunları sonraki derslerde göreceğiz. Şimdi konumuz stringler, integer'lar, float'lar ve boolean'lar. Tabi bunlarla beraber işlemler de yapalım sizinle. Ne gibi işlemler? Mesela mantıksal operatörden bahsetmiştik ve eşittir eşittir öğrenmiştik sizinle beraber. Ben şunu yapabilir miyim acaba? Print diyorum. Ve diyorum ki isim, isim demeyelim mesela. 5 eşittir dediğim zaman sağdaki yer soldakinin içerisine atıyorum diyor. Eşit eşittir dedim ve 3 dedim. 5 3 eşit midir dediğim zaman bana bir boolean ifade geldi. Bak, false ifadesi geldi. Ben print 10 küçük müdür 100'den dersem bana burada true ifadesi gelecek. Bu karşılaştırma operatörleri sonraki derslerde ilgileneceğiz. Ama şu anki mantıkta ben Python'da true ve false'u bir şeyin doğru olup olmadığını öğrenmek için kullanıyorum. Diğer veri tiplerinin ise derslerde ihtiyacımız oldukça hangi verileri saklayacaksak onları kullanabiliyoruz. Ama Python'da şöyle bir şey var. Python diğer program dilleri gibi ben bunu tanımlarken hangi veri tipinde olduğunu söylemem gerekiyor. Diğer program dillerinde, örnek veriyorum C Sharp'ta ben int deyip, yani bunun bir integer olduğunu belirterek s eşittir 5 demem gerekiyor. Bu tamamen diğer program dilinde geçerli bir değişken tanımlama türüdür. Ama Python'da bunu yapmamız gerekiyor. Ben sayının içerisine integer atadığım zaman, yani sayı değişkeni içerisinde tam bir sayı atadığım zaman bunun içerisindeki değeri sonradan float form'a çevirebiliyorum. Aşağıda print yapalım. Hem sayıyı yazdıralım hem de sayının tipini yazdıralım. Şöyle yazdırayım. 3.4'müş ve bu float'mış. 5 çalıştırırsam da bu 5'miş ve bu bir integer'mış. Ben şunu da yapabilirim. Ben sayı değişkeni içerisine bir metin de atayabilirim. Ahmet diyorum. Çalıştırıyorum. Ve bir rakamdan, bir sayıdan tamamen farklı bir şekilde yazı atamış oldum aslında. Ne oldu? Demek ki ben bir değişkenin veri tipini istediğim herhangi bir zamanda değiştirebilmekteyim. Bugün dersimizde Python'da en çok kullanılan veri tiplerini gördük. Sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.